Çınar. El salla gel. Gitme gel. Meh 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 meh. Meh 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 meh. Çınar. Gel. Çınar sağa sola bakıyor arkadaşlar. Gel. Av köpeği cinsi olduğu için hiç yerinde duramıyor ovaya geldiğimiz zaman. Bak gidiyor. Çınar. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Gel. Etrafı kolaçan eder arkadaşlar böyle. Gel. Gel. Oğlum gel. Oğlum. Dolaşıp geldin mi lan etrafı? He? Çınar. Kuzu gibisin ha Çınar. Bakımı yerinde arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak. Bak tepeme çıkacaksın. Lan oğlum lan. Böyle işi gücü oyun arkadaşlar bunun. Gelir üzerinizde atlar. Biz traktöre binesiye hemen, değil mi oğlum? Hemen yola çıkıyoruz. Traktöre ben biner binmez arkadaşlar koltuğu Çınar da çıkıyor. Oğlum. Bazen tabi pazara gittiğimiz zaman bunu getirmiyoruz. Arkamızdan peşimize takılıyor. Korkuyoruz yani. Habersiz gelir falan diye bağlıyor Salih hemen. Gece de bağlıyor bunu. Salih'in en değerli köpeği bu. Değil mi Çınar? Çınar artık bir yaşında arkadaşlar. Geçen sene yavruydu. Ama hiç ava alışmadı bu. Yani av cinsi de hayvanlara ne geliyor bizden işte. Oyun oynuyor. İşi gücü oyun bunun oyun. Oyuncak bu. Bunu oyuncak gibi seveceğim bunu. Basavlar. Oğlum. Gittin. Bak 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 bak. Bak hemen hemen üstüme atlıyor hemen. Hemen kedi gibi oynuyor bu. Kedi gibi. Değil mi Çınar? Oğlum. Bazen arkadaşlar oyun oynayan da ısırıyor adamı. Bak bak bak. Canımı yakıyor. Etme oğlum. Heh. Çınar. Yettin. Heh, koluma çıkıyor bak bak bak. Bak. Bak koluma çıkıyor bak. Bak.
Oğlum. Tamam gayrı, tamam. Tamam, sakin ol Çınar. Sakin ol gayrı. Evdeki bir kedi gibi arkadaşlar bu Çınar. Evdeki bir oyuncak kedi gibi bu aynı. Böyle sevdir kendini size geliyor. Kendini zorla sevdir. Pırıl pırıl tüyleri falan. Bakımlı. Bakımlı. Bu da bizim ineğin sütünden içiyor bu da. Bu da nasipleniyor. Değil mi oğlum? Pırıl pırıl tüylerini arkadaşlar. Tamam Çınar, sakin ol. Bak takipçilerimiz seni soruyordu. Sana özel video yaptım Çınar. Dur anam, eyvah kolumu da aktı. Çınar. Şık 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 şık. Oğlum. Kış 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 kış. Çınar. Tut. Oğlum. Gel. Kış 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 kış. Bir de arkadaşlar acayip derecede arabalara koşuyor bu. Araba hastalığı var Çınar'da. İlla ki arabayı gördüğü zaman kovalayacak. Gel. Gel. Komşunun hayvanlarını gördü, ona gidiyor. İşte böyle arkadaşlar. Çınar, gitme oğlum. Sen niye adam gibi durmuyorsun lan buna? Çocuk bu, çocuk da. Çocuk bu, büyüyecek, agası büyüyecek bu. Sen niye doğru durmuyorsun lan? Hı? Niye doğru durmuyorsun oğlum? Niye doğru durmuyorsun? He? Çınar. Hemen, hemen traktöre de biner. Traktöre de biner benim oğlanım. Böyle gelir güreş eder sana. Sen yan güreş eder değil mi lan Çınar? Değil mi Çınar? He? Çınar. Çınar. Gittin sen. Bak, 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 bak. Gider gayrı, arabaya gider bak. Bak, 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 bak. Çınar gel, Çınar gel. Çınar gel, gel. Aney. Gördün mü? İşi gücü Çınar. İşi gücü araba bunun. Gel, gel, gel. Aney, biraz da bizden yüz buldu ya. Coştu gayrı.